sıkıntılardan kurtulmak için dua etmelidir. İmamı Rabbani Ahmet Faruk ı Serhendi Hazretleri buyuruyor ki, İyi kul, sahibinin yaptıklarından razı olan, onları beğenen kuldur. Kendi isteklerini beğenen kimse, kendine kuldur. Sahibi, kulunun boğazına bıçak dayasa, kulun bundan razı olması, sevinmesi lazımdır. Allah korusun, eğer bunu beğenmez, istemezse, onun kulluğundan çıkmış olur sahibinden uzaklaşmış olur. Taun gibi sâri ve tehlikeli hastalıklar Allahü Teâlâ'nın dilemesiyle gelmektedir. Kendi isteğiyle gelmiş gibi sevinmek lazımdır. Taun yani veba ve her bulaşıcı hastalık gelince kızmamalı, üzülmemelidir. Sevgilinin yaptığı şey olduğunu düşünerek sevinmelidir. Herkesin belli bir eceli yani ölüm zamanı vardır. Bu zaman hiç değişmez. Onun için hastalıkta sıkılmamalı, telaşa düşmemelidir. Böyle dert ve belalar gelince Allahü Teala'ya sığınmalı, afiyet vermesi, kurtarması için dua etmeli, O'na yalvarmalıdır. Allahü Teala dua edenleri, sıhhat ve selamet isteyenleri sever. Mümin Suresi'ndeki ayeti kerimede mealen dua ediniz. Duanızı kabul ederim buyuruyor. Bunun için her namazda, Fatiha okurken, Allahü Teala'dan hidayet istiyoruz. Allahü Teala, sizi, görünür ve görünmez belalardan korusun. Amin. Mektubatı Rabbani. Yakup bin Seyyid Ali, Rahmetullahi Teala Aleyh, Şiratül İslam, şerhinde diyor ki, Hadisi şerifte, dua etmek, ibadettir, buyuruldu. Kabul olmazsa da, sevap hasıl olur. Duanın kabul olması için şartlar vardır. Helal yemelidir. Haram lokmayı yiyenin duası 40 gün kabul olmaz. Dua ihtiyacı gideren, saadet'e kavuşturan kapının anahtarıdır. Bu anahtarın dişleri helal lokmadır. Giydiği de temiz, helal olmalıdır. Dua ederken kalp uyanık olmalı, kabul edileceğine inanmalıdır. Söylediğinden haberi olmayan gafil'in duası kabul olmaz. Duadan evvel tevbe ve istiğfar etmelidir. Duanın kabulü için acele etmemelidir. Duaya devam etmeli, usanmamalıdır. Allahü Teala dua etmeyi ve dua edeni sever. Kabul ettiği halde istenileni vermeyi geciktirerek duanın ve sevabının çok olmasını ister. Duayı hiç olmazsa yedi ker tekrar etmelidir rahat ve huzur zamanlarında çok dua edenin, dert ve bela zamanlarındaki duaları çabuk kabul olur. Duadan evvel, Allahü Teala'ya hamd ve Resulullah'a salat ve selam söylemelidir. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, duaya başlarken, Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel vehab derdi. Evvela günahlarına tevbe etmeli, sonra bütün müminlerin sıhhat ve selametleri için dua etmeli ve her dileğini söyleyip vermesini can ve gönülden istemelidir. Kalbine gelen hayırlı şeyi istemeli, söylediğinin manasını öğrenmelidir. Sidete Ebediye sayfa 1036. 15 Nisan 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Hasan Yavaş